Günde 8 ay yattım. Onu yatarken yokluya geldi şeyle, baban rahmetliyle Cafer Ağa geldiler. Değirmende de bir Sevil Baykuş türküsü söyledi babana böyle. Güzelliğine, sesinin, söyleyişinin bayıldıydık. Nal bir türkü lafından gitti ama bilemeyim neden açıldığını. Dedim ki o Sevil Baykuş'unu bir daha söylesen İbiş'e ne var dedim. Dur bacım dedi, ben sana dedi Osman emme bir şiir söyledim, onu söyleyeyim, Sevil Baykuş da bir daha kalsın dedi.
Ahraz Osman bu. Ha, Osman emmim dedi.
Araz Osman'a söylemiş babana rahmetlik.
Ha. Evet. Evet.
Şimdi bu, ben onu nahal bellemişim, bir söylemeye zahar. Çok duygulandığımdan yatalak olduğumun için, yoksa hindi olsa bir kere bellemem de.
Evet.
Evine vardım da mallar yatıyor, <clears throat> pencerene baktım baykuş ötüyor. Karın ağlayarak malın satıyor, kalk gidelim emmim çürük dereye. Çürük deresinde duman bürümüş, narların kalmamış, yerde çürümüş. Meğer bu dünyada ölüm varmış, kalk gidelim emmim çürük dereye diyor. Ne oldu emdim sana ne oldu, gülbenzin sararıp soldu, oğlun kızın hep geldi, kalk gidelim emmim çürük dereye diyor. Acep söylesen de sözün geçmez mi, doktor gelip yaralarımı açmaz mı? Emine'ye söylesen acep göçmez mi, ben gidemem, göçemem emmim çürük dereye diyor. Dedim ki emmin hal öyle karşılık veriyor, söyleyebiliyor. O da dedi mi de, yok hatun bacım yok dedi, ben emmimin ağzıyla söyledim dedi. Bitti herhal saniyem işte gayrı.
Ha, bu kadar mı? Tamam. Tamam.
Herhal.